Sen eksiktin şimdi. Evet abi, evet. Ufak bir müdahale yaptılar, kurşunu çıkardılar, yaranı diktiler. İyi olacaksın.
İyi, güzel.
Açsan şaşardım zaten. Hülya'nın eve birileri girmiş. Durum karışık. Ayşe'yi bayıltmışlar.
Zeynep, sen abimin yanında kal. Benim acil bir işim çıktı, gitmem lazım, tamam mı?
Tamam.
Ne demek birileri girmiş Mahir, ne oluyor?
Ya öyle işte. Ayşe'yi bayıltmış Hülya, öyle bulmuş onu. Buraya gel buraya, burası çok fena karışık.
Tamam tamam, hemen geliyorum hadi. Kapıda o kadar güvenlik var. Abimin vurulduğu gece nasıl oluyor bu iş? Lan ne yapıyorsunuz lan siz? Ne yapıyorsunuz? Kerim Bey. Lan çoluğumuzu çocuğumuzu emanet ediyoruz size. Burada uyuyor musunuz? Ben bunun hesabını soracağım sizden.
Vay Kerim sen mi geldin ya? İyi oldu geldin.
Senin ne işin var ya burada? Niye geliyorsun? En ihtiyaç duyduğum zaman seni arıyorum, telefonuma bile bakmıyorsun. Bundan sonra sakın, sakın bir daha evime gelmeyeceksin Kerim.
Hülya.
Sana arama demedim mi ben?
Şimdi ben aramadım ya.
Ya Hülya bırak şimdi. Bunlar ne? Nasıl çocuklar, iyi mi?
Sana gerek yok. Ben çocuklarımın korumasını gayet iyi bilirim.
Tamam bir durun, bir durun. Ne yapıyorsunuz siz ya? Bir relax ya. Böyle sinir sinir konuşuyorsunuz. Ondan sonra pişman olmayın.
Benim hayatım pişmanlık be. Daha fazla başıma ne gelebilir ki?
Kerim bizim bu şeyleri, bunları bir konuşmamız.
Çekil şuradan.
Dur bir dakika, şu çocuklara bakacağım.
Uyandırma çocukları. Ya Kerim öpmesene.
Lan bağırma, senin sesinden uyanacaklar.
Ya arkadaş ben bir çay suyu koyayım üstüne. Ya bu gecenin geleni gideni bitmez. E bunların kavgası hiç bitmez. E uyunmaz bu gece artık. Hasbinallah ya.
Kaya sen şey yap ya. Çay koy.
Lan ben ne dedim? Bağırtma beni. Allah Allah ya.
Oğlum sen bana niye agresiflik yapıyorsun ya?
Sağ ol.
Eyvallah, afiyet olsun.
Sen iyi misin?
İyiyim iyiyim, aklım çıktı ya.
Çok acayip olaylar. Şimdi sen iyisin, ben sana bir şey soracağım. Şimdi abin tam olarak nereden vurulmuş?
Aldırımdan.
Ya işte bu bana bir şeyler hatırlatıyor.
Ney?
Hüseyin abin Cem'in nereden vurdu? Baldırından. Niye? Onun intikamını almaya kalktı.
Mezarından mı alacak?
Evet, onu böyle söyleyince bir şey komikçi oluyor ama yani durum bu.
Ya arkadaş sen bana demedin mi ben bu herifin cesedini gördüm hastanede diye?
Gördüm ama ben böyle şey gördüm, böyle ya böyle şey baktım, böyle az baktım. Detay bakmadım. Nasıl bakayım, böyle acayip yanmıştı. Ben böyle biraz baktım, kafamı çevirdim. Böyle siyah poşet gibi yanmıştı orada.
Ne diyorsun oğlum? Filiz'le birlikte teşhis etmediniz mi lan herifi?
Ya Filiz kendini tesis edemezdi ki. Böyle baktı, o çok ağladı zaten. O bir kere baktı hemen kafayı çevirdi. Ben biraz baktım, onda da çok şey yapamadım, bakamadım yani. Çok acayipti, her yer yanmıştı.
Sen şimdi emin değil misin herifin öldüğünden?
Eminim. Eminimdi. Ölüsünü gördüm de öyle çok da şey yapamadım yani. Ya ne yapayım, bakamadım. Midem kalktı. Ölü ölü böyle yanmış, ölü çok acayipti. Her yer yanmıştı. Hepsi yanmıştı.
Lan bu şimdi mi söylenir Allah Allah ya?
Efendim Atıf abi.
Kerim Bey, Hülya Hanım'ın evinin önüne koyduğumuz güvenlikler aradı beni az önce.
Ya bırak kov şunları gitsin. Eve gelirken baktım uyuyorlardı arabanın içinde.
Yok, konu başkaymış. Bir adam adres sorma bahanesiyle bunların camını açtırtıp sprey sıkmış yüzlerine.
Sprey mi sıkmış? Atıf abi. Sen abimin başından ayrılma, tamam mı? Bu işin içinde bir iş var. Bu spreyi sıkan herif Hülya'nın evine girip Ayşe'yi bayıltmış. Etrafa böyle güller, notlar falan bırakmış. Neyse ben polisi arayacağım şimdi.
Tamam Kerim Bey. Ben çocukları kapıda bırakıyorum. Eşkal için falan ifade verirler.
Tamam. Dediğim gibi abimin yanından ayrılma. Bu olaylardan da bahsetme şimdi. Aklı bize takılmasın. Evdekilere de bir şey söyleme. Zaten burada herkesin keyfi yerinde. Sadece biraz korkmuşlar o kadar. Tamam mı?
Adamları sprey mi sıkmış?
Evet.
Ya ben dediydim çocukların yanında ben kalayım diye. Evvelallah o zaman bakalım biri girebiliyor muydu buraya?
Polisi arıyorum şimdi.
Lan adam sprey sıkmış.
Lan ne sprey?
Alo. Ha, merhaba, ben Kerim Cevher. Bir ihbarda bulunacaktım. Evet. Evimize biri girmiş de yardımcı olur musunuz?
Geçmiş olsun Hüseyin Bey. Kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Geçmiş olsun Hüseyin Bey. Geçmiş olsun Hüseyin Bey. İyi misiniz Hüseyin Bey? Yaralanma dendi. Hüseyin Bey. Yaralanma dendi Hüseyin Bey. Bir açıklama yapacak mısınız?
Arkadaşlar, şu anda bir açıklama yapılmayacak ama vakti geldiğinde avukatlarımız yazılı bir açıklama verecekler size. Şimdi müsaade ederseniz.
Bundan sonra ne yapacaksınız?
Geldiğiniz için teşekkür Sağ olun.
Müsaade eder misiniz? Lütfen. Lütfen, lütfen. Hüseyin Bey. Müsaade edin, daha sonra lütfen.
Hüseyin Bey bir açıklama lütfen.
Sağ olun, teşekkürler.
Dün gece kimliği tespit edilemeyen silahlı saldırganlar tarafından bacağından yaralanan Hüseyin Cevher Bey az önce taburcu oldu. Gerekli basın açıklamasını avukatları tarafından yapacağını duyurdu.